Aşk, ihtiras, akıl oyunları, pembe dizi tadında yeni haftaya hoş geldiniz. Güzel bir aşk hikayesi başlatanlar, aile ilişkilerinde gerilimi hissedecek olanlar, ayrılıklar, hayal kırıklıkları hafta genelinde ilişkilerimiz odağımızda olacak. Bence bu hissi siz de bilirsiniz. Hani böyle görünen de bir şey yoktur ama kalben ya da aklımızda o kişiyi, o konuyu bir türlü oturtamayız ya. İşte hafta genelinde böyle bir etki hakim olacak. Özellikle de başaklar, balıklar ve yaylar çokça düşüneceğiz, tartacağız. Overthinking hallerimiz de olabilir. Perşembe günü itibariyle akrep, balık, yengeç etkili haritalara aşk geliyor. Aralar limoni ise, altını çiziyorum, sevgi temelli bir ilişki ise düzlüğe çıkıyorsunuz. Aşk, kariyer ve güzel haberler için kaçırılmayacak tarihlerim var açıklamada. Oğlak, terazi, yengeç ve koçlar aile, girişim, gelecekle ilgili konular ve ilişkiler açısından kırılmayla birlikte gelen önemli bir dönüm noktasındasınız bu hafta. Ve bir parantez, aslan, boğa, kova, akrepler, güneş, plüton karşıtlığı kimde ne kadar olduğunuzu gösterirken altından kalkamam dediğiniz işleri nasıl da kolayca halledeceğinizi göreceksiniz. Aslında siz çok da geride durmazsınız ama son dört yılda ciddi yükler aldınız. Şimdi bu Ağustos ayında bu yükleri atıp parlama zamanı olacak.